Arkadaşlar yine ben, yine ben, yine ben. Bu videoda e, kardeşimi, kardeşim oluyor demiş miydim? Kardeşim olacak demiş miydim? Deme, demediysem özür dilerim. Demiştim diye hatırlıyorum. Ya da o videoyu atmamışımdır daha. E, şurada kardeşimin çekmecesi var. Bura benim odam şu an. Dur. Kar, abim gözükecek. Heh. Gelin. Bunlar kardeşimin çekmecesi. Şöyle göstereyim. Bu kardeşimin beşiği. Kendi oyuncağımı koydum. Ee, bu yastığı biraz büyüyünce buna yatacak. Ya da ayağı için de olabilir. Bu da kafasına böyle bebe şöyle yapıyorsunuz. Onu bu, şu yastığı böyle yapıyorsunuz. Bebeği üstüne koyuyorsunuz. Ama yastık insan düşerse eyvah bebiş ölür. Neyse. Şöyle göstereyim. Odası. Ay. Anam gözüküyordu. Durun ben döndüreyim şunu. Şurada kapak resmimiz var. Kanalın. Bunda da annemle benim resmim var da gösteremiyorum. Evet şimdi şu çekmecelerden şundan başlayalım. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse. Açalım. Burada sümük çekme şeyi var. Bil, bunu bilenler bilir. Ben biliyorum. Videolarda görüyordum böyle. Dur geleyim. Öyle göstereyim. Böyle böyle burnuna bir şey takıyorlar. Ağızlarına <laughs> alıyorlar. Ay midem bulandı. Yapıyorlar da sünger olduğu için ağzına girmiyor. Ama annem yapar onu, ben yapamam. Korkunç. Neyse. Bir tane bebiş tırnak makasımız. Bu da sümük aynısından mı de diyeceksiniz kapağı. Şu durun. Şu kapağı çok sümük dolunca yeni değiştiriyorsun bunu da. Hatta göstereyim. Durun. Bakın arkadaşlar. Benim gözüküyor muyum? Hı, tamam. Şimdi şöyle bir şey. <laughs> Çıldıracağım. Açıl. Açılmıyor neyse. Evet arkadaşlar. Gözüküyor muyum ha? Gözüküyor. Bakalım. Neyse. Şöyle bir tırnak makasımız var bebişler için. Bebek, bebek küvetinde onunla oynaması için bir ördeğimiz var. Ay, bir çok güzel de bir şey göstereceğim. Bu ne? Durun videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Oh. Bir, iki, üç. Deneniyorum kardeşimin. E, neydi bu? Saç bandı da ben taktım. Şöyle bir şey normalde. İp gibi. Takıyorsun ve bebek çok tatlı oluyor yani.
Bir dakika, durun, durun bir saniye arkadaşlar. Sizi böyle koydum ama bir şey yapmam lazım. İki elimle yapmam gereken bir şey var. Onu yapayım. Hemen şöyle. Yanlış yapmışım. Şimdi en başta yapacağım. Video değil bu arada. Videoyu kapatmayın yani. Hı, tamam. Evet geldim. Ve şöyle ağız bezi var. Bunlar ne ki? Mesela ne oldu söyleyeyim mi? Bebeğiniz, bebeğiniz arkadaşlar işte salyasını böyle siliyorsunuz ağzından. Ya da kustuğunda ağzına ağzına siliyorsunuz böyle. Öyle bir şey. Evet. Şöyle bir şapkamız var burada. Bir şapkamız daha var. <laughs> Evet. Eldivenler var. El bu kadar olacak. Çoraplar var. Patikler var. Böyle. Şimdi öbür çekmeceye bakalım. Ay elimi sıkıştı. Ne oldu mi? Şöyle parmağım sıkıştı. Neyse. O kadar da acımıyor. Devam edelim. Bakın ay. Burada atletlerimiz var. Bir tanesini de göstereceğim şimdi size. Durun bir saniye. Evet. Şöyle. Durun bir saniye arkadaşlar. Şu an gözük. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle bir atletimiz var. Çok tatlı. Şimdi şunu katlıyorum. Evet şöyle koyuyoruz. Ve şöyle bir tulumumuz var. Yani tişört gibi. Bunun takımı var. Tulumu var bunun. Bunu üstüne giyiyorsun üşürse bebek. Üstüne giydiriyorsun. Giyiyorsun demişim. Hadi hadi. Çok tatlı. Giyeceğim. Gerçekten ben bile giyeceğim çocuğu. Doğunca löpür löpür <laughs> giyeceğim ama gerçekten ya. Bebekler çok tatlı oluyor.
Yapmak maksadıyla gelen kişiye karşı elini misafir eder.
Doğunca bebekler o kadar tatlı oluyor ki. O kadar tatlı oluyor ki. O kadar tatlı oluyor ki.
Yiyorum yani çocuk. <laughs> Şöyle katladık. Katlamayı nereden öğrendin diyorsanız ben bilmem. Bu arada bu bakın. Şu çekmecedeki şeyi anımsatıyor mu? <laughs> Aynısı. Dur, gözüküyor muyum? İnşallah gözüküyorumdur şu an. Gözüküyor muyum şu an? Bakmam lazım. Dur. Ay gözüküyorum. Heh, şimdi şu an gözüküyorum. Bak. Şu an tam kameranın açısındayım. Şöyle şunu arkaya katlıyoruz. Katlamayı öğrendik çünkü. <laughs> Hop. Şöyle. Hop oldu. Katladık. Evet. Şurada örtüsü var. Uyku örtüsü. Daha beşik falan almadık bu arada. <coughs> Bir çekmeceye bakalım. Bunda sadece bir şey var. O da bağlama şey. Yani şöyle bir şey bağlıyorlar ve bir de buraya lop koyuyorlar ya. Öyle bir şey.
Sen İngiliz mi ya?
Evet arkadaşlar. Durun. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Öptüm.